Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte shawarma kiosk scary mikeri ondan oynuyoruz. Yanımda Batu var. Bir sosis lütfen, evet acele et.
Lütfen acele et, evet yapıyorum kanka, bekle.
Everything is slow today.
Her şey bugün yavaş
Bekle şimdi nasıl yapacağız?
Like my brain is floating.
geliyor. Beynim yüzüyor gibi. Bu adam içmiş.
Just give me the warm one.
Pıttı. Döner yaptım.
Ben dönerciyim abi. <laughs> Ama nasıl yapılıyor ya?
Ha. Lavaş koydum.
Abi azıcık keselim şundan ya. Of ustam ellerin. Ödeme nart mı? Nart mı? <laughs> Nakit mi kart mı? Döndür.
Here's your shawarma, sir.
Ver.
Enjoy. Nice.
Güzel. Tabii güzel olacak.
Güzel.
Lan!
Isıtma daha iyi geliyor.
I can finally think straight.
Adamsın. Sonunda düzgün düşünebilirim.
Sonra düzgün dönüşe.
Kanka et kes sen bak.
Düşüneceksin tabii lan.
Acil dur, bir de şey diyor. Acil durumlar dışında kanka her şeyden koyuyorsun. Acil durumlar dışında kapıyı açmayın ve her zaman olan müşterileri önce kamera aracılığıyla kontrol et. Vardiyanız 10 öğleden önceden saat 7'ye kadar sürer diyor.
Vereyim abime.
Here you go.
Hadi bakalım abim.
Perfect. Just how I like it.
Tabii tam istediğin gibi olacak lan.
I have a proposition.
Kalitenin tek adresi bu.
Teklif mi? Oğlum ne yazdın?
Allah Allah. <laughs> Ne dedin şey gördün mü?
Move yazdın. Teklifim var dedi.
1000 karşılığında benim mısın diyor.
Yok.
Yok kanka ya. Ah bu benim en kolay 1000 olurdu. Olur zaten benim. Bu adamdan ben şüpheleniyorum. Lan yürü git artık, dükkanın bereketini kaçırdın zaten.
Oğlum gidiyor mu artık? Heh. Bugün ne? Cuma. Saate nereden bakıyoruz? 12.05.
Geliyor mu? Allah nasıl geliyor, nasıl geliyor ya, cin mi
Kapalıyız efendim.
Kameradan bakıyorum ben. E ya abim sizi nereden gönderiyorlar ben anlamadım. <laughs> Hiçbir şey demiyor kanka bu. Dışarı dön.
Kapıyı açma, kapıyı açma. Kitapta diyor ki acil durumlar hariç kapıyı açmayın diyor.
H, hey, give me one shawarma, big one. Oh, sure, give me 150.
Ya ben sana vereyim sosu, gel.
Why, yeah, about that I don't have any money
Koy. Ha.
Dur adam bir konuşsun öyle koyuyor.
at all. See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you I swear.
Kanka bu arada bak bugün cuma saat 2'de bir tane araba gelecek. Sürücüsüz dışarı çıkacağız.
Saat şu an kaç? He daha 12.40. Tamam okey daha var.
Yapma yapma boş ver.
Bekle kardeşim.
Yapma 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 boş ver.
Neden?
Müşteriye hizmet etmeyebilirsiniz dedi.
I'll remember you.
Ha.
You'll regret treating me like this.
Bana böyle davranmaya üzülürsünüz.
Belli belli.
Tamam gitti kanka, aç kapıyı. Sigara yakalım kanka. Adam arkadan bir anda gelmez değil mi? Çünkü kanka adam bir anda gelse jumpscare atsa sıçarım herhalde altıma.
Ya o kadar yazdım ben o
Ne yazdın oğlum? He, slash do. Kişi baygındı. Adam orada mı?
Orada hala kanka, bu gitmeyecek galiba.
Kapıyı mı kapasak, ne yapsak?
Gidip konuşacağım kanka ben bu adamla. Alo.
Ha?
Adamla konuşacak kanka. Ne diyorsun? Oy, gel konuşalım kanka.
Lan. Git konuş. Kapat kanka direkt.
Bekle bekle. Bakayım ben bir.
Adam gelmiş gitmiş kanka, gelmiş gitmiş, kapa.
Uf, kafayı yiyeceğim ya. <clears throat>
Oğlum gidip şu adamla bir konuşsak mı ya?
Allah Allah.
Adam çünkü orada duruyor oğlum.
Kanka adamın kafasına bakmadan
Değil mi? Bence bir gidelim.
iyi yere giderek.
Can't feel my head.
Tam hissetmemi hissedemez zaten.
Kafan yok çünkü.
Kanka kaç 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 bir şey olmaz.
Kanka işte daha kötü. Ha, gitti gitti tamam.
Ya gitti ya. Oy, oğlum şimdi kafasını fırlatacak oradan bize. Olmayan kafası.
Oğlum araba gelmedi ama hala.
Adam kendi yürüyerek geldi zaten. Bu binmiş mi lan?
Ha kanka demek ki şey. Araba iki kere buradan kanka çık çık çık, geldi geldi şimdi geldi, çık. Çık çık, geldi şimdi geldi. <laughs> Ben de sandım o beyaz araba sandım. Kanka bakma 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 diyor, içeri bakma diyor. Lan Enes
Ha?
çıktın mı?
Beni götürüyorlar.
Nereye?
Parçalandım.
Nasıl parçalandın?
Beni parçaladı adam.
Nasıl içeri mi baktın kanka?
Kanka ben de kırmızı yandı, söndü oyun.
Şu an doğdun mu geri?
<gasps> Bir dakika.
Ne oldu?
Bir değişiklik var kanka galiba bunda. Ha, yokmuş.
Yok oğlum. Şey yap şuna, döner yap hadi.
Yapıyorum.
Aman. Oğlum bu ne?
Ha.
Ya kanka soundpad mi bastın ya, Allah belanı ya.
Oğlum benim. Hayır oğlum, müşterinin telefonu, ne anlatıyorsun?
Ha. Ver şunu kadına.
Ver artık ver.
Almıyorum. Ha dur, soda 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 soda, doğru soda.
Kanka bir şey unuttum falan diyor ya. Hı.
Here you go.
Kadının telefonundan mı çıktı kanka o ses cidden?
Evet. Abi.
Aman.
I feel good.